Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Karaköy poğaçası yapacağım. Sizinle de bunu paylaşmak istedim. Şimdi malzemeleri sayayım. altı su bardağı unum var arkadaşlar. Şöyle üç yemek kaşığı toz şekerim, bir tatlı kaşığı tuz, bir tane instant maya kullandım ben. Yani kuru maya kullandım. Ama siz isterseniz yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı e, suyum var, ılık suyum. Bir çay bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. Burada ise iki yumurtam var. Tekinin sarısını ayırdım. Onu üzerine süreceğim. Yanıma bir bardak daha un aldım eğer yetmezse diye. Bir de yüz yirmi beş gram tereyağım var. Onu erittim. E, ben yüz gram tereyağı erittim. Bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Bu da yeterli oluyor. Hatta yağlı bir poğaça oluyor. Bayağı yağlı bir poğaça. Şöyle suyumu da bunun içerisine dökeceğim. Şimdi şöyle ortasını açacağım. Şöyle yağımı döktüm. Şöyle kenarlarına tuzlu tuzu koyuyorum. Şöyle ilk önce toz şekerimi, sonra mayamı ekledim. Şöyle hafif bir karıştırıyorum. Sonra yumurtamı ekliyorum. Evet, şöyle yoğuruyoruz arkadaşlar. Böyle tezgahın üzerine aldım arkadaşlar. Tezgahın üzerinde bayağı bir yoğuracağım bunu. Siz ununuzu ölçülü bir şekilde ekleyin. Ben her zaman aynı unu kullandığım için altı bardak ekledim. Şöyle yoğurdum hamuru, şöyle topluyorum. Tekrardan aynı kabımın içerisine koyacağım arkadaşlar. Ağzını kapatacağım. kırk beş dakika mayalamaya bırakıyoruz. kırk beş dakika sonra görüşürüz. Ha bu arada bir tane de patates haşladım ben. İçerisine patates koyacağım ama siz isterseniz koymayabilirsiniz. kırk beş dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben poğaçamı kırk beş dakika mayalandırdım. Böyle kabardı. Şöyle bir havasını alıyorum.
Şimdi şöyle ben şöyle büyük bir tane patates haşladım. Ezdim. İçerisine de sadece tuz ekledim arkadaşlar patatesin. Şöyle bıçak alıyorum. İsterseniz büyük büyük de yapabilirsiniz. Küçük küçük de yapabilirsiniz. Ben her zaman böyle büyük büyük yapıyorum. Bu sefer biraz küçük yapacağım. Şöyle bezelere bölüyorum. Şöyle yuvarlıyorum arkadaşlar. Normalde ben bu tariften beş altı tane çıkartıyorum. O kadar büyük yapıyorum. Bu sefer böyle küçük yaptım. Şöyle iç harcını koyuyorum. Birazcık daha fazla koyayım. İsterseniz peynirli de yapabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Ama benim eşim patatesli sevdiği için ben patatesli yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi burada fırın kağıdı, fırın tepsime yağlı kağıdı serdim. Oraya koydum. İkincisini de bütün hepsini aynı işlem yapacağım. Sadece patates koyacağım.
Evet arkadaşlar, benim iki tane şöyle bezem kaldı. Ben bunu da e, peynirli yapacağım. Şimdi eşim peyniri veriyor. Patatesli harcım yetmediği için peynir koyuyorum. Patatesini biraz fazla koymuş olabilirim. Yani sizin gözünüze öyle gelebilir. Ama bu poğaçalar biraz büyük. Birazcık da şişecekler, yani kabaracaklar birazcık da. O yüzden bence yeterli. Bir de zaten eşim öyle sevdiği için, dolu dolu sevdiği için. Bu peynir de yağlı peynir olduğu için eriyecek zaten. Biraz fazla koydum o yüzden. Şöyle hafif bastırıyorum. Bu arada fırınımı önceden açtım arkadaşlar. Şu an iki yüz elli derecede. Ben genelde fırınları iki yüz elli derecede ısıtıyorum. Sonra ısı ayarını düşürüyorum. Evet, şimdi poğaçalarımı aldım. Şu ışığı da yakayım. Evet, biraz patladı gibi ışık ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir çatal aldım arkadaşlar. Böyle yumurta sarım var. Üzerine birazcık zeytinyağı koyuyorum. Bir kaşık kadar. Şöyle çırpacağım. Poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. Normal tarifte e, susam var. Normalde ben bu tarifi yaptığımda susam, çörek otu hiçbirini kullanmıyorum. Ama e, bugün size sizin için <laughs> kullanacağım. Şöyle çatalımın tersiyle şöyle bir, bir de böyle ortadan çizikler atıyorum. Kavrulmuş susamım kalmamıştı. O yüzden böyle bunları ilave ediyorum. Evet, poğaçalarım hazır. Şimdi yüz seksen dereceye fırınımı getireceğim. iki yüz ellide şu an ve e, yarım saat pişecekler. Şimdi bunlar fırına. Evet arkadaşlar, poğaçalarım hazır. Bu şekilde oldu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Arkaları da bu şekilde pişti. Şöyle yumuşacık, çok güzel poğaçalar. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı böyle tabağa aldım. Çok güzel oldular gerçekten. Denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.